BEŞİKTAŞ'LI FUTBOLCULAR BİRİNİ SEÇ. Quaresma mı, Ghezzal mı?
Ghezzal da iyi oyuncu ama burada net Quaresma.
Adam haklı amına koyayım.
Guti mi, Atiba mı?
Kesinlikle Guti.
ManuelFernandes mi, Gedsonfernandes mi?
Oo, iki adaşı bulmuşken dilek dileyelim. Burada Manuel Fernandes'i seçeceğim. Daha klas bir oyuncuydu kesinlikle.
Pepe mi, İbrahim Toraman mı?
<laughs> Bu nasıl soru ya?
Senin ağzından çıkanla kulağının
Kaliteler kesinlikle kıyas götürmez. Pepe.
Rafa Silva mı, Sergen Yalçın mı?
Sergen Yalçın tabii ki ama bu soruyu Sergen abi de duymasın sorulduğunu.
Kaşınıyor herhalde biraz. Benim söyleyeceklerimi kaldıramaz buradan.
Mario Gomez mi, Nihat Kahveci mi?
Bıraktığı tat muhteşem. Mario Gomez.
İbrahim Üzülmez mi, Adriano mu?
İbrahim Üzülmez diyorum.
Niye? Niye lan niye?
Yıllarca Beşiktaş'a hizmet ettiği için açıkçası.
İlhanMansız mı, OlcayŞahan mı?
Kesinlikle İlhanMansız. O Roberto Carlos'a attığı çalım.
PascalNouma mı, John Carew mi?
Oo, tombalacı. Carew de kesinlikle çok iyi bir oyuncuydu ama burada tercihim PascalNouma. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenelim. Siz de yorumlarda tercihlerinizi belirtmeyi unutmayın.